Herkese merhabalar. Bugün sizlere Brita su sürahisini, su arıtma sürahisinin özellikle küflenen şu kısmının bir türlü temizlememesine karşılık kendi bulduğum bir çözümü sunacağım. Öncelikle bunu eczaneden temin edebilirsiniz çok rahat. Bir ikilik enjektör temin edeceksiniz. O enjektörü şöyle şu açılardan netleyebiliyor muyuz? Tıpkı böyle olacak şekilde önce şuradan ve sonra da buradan kırmadan yavaşça büküyoruz. Özellikle şu kenarlar, özellikle bu kenarlar bu iç kısımların arkasında kaldığı için hiçbir şekilde su almıyor. Böylelikle bu suyu buraya iletebilmek için buradaki şırıngayı kullanacağız. Dur dur. Öncelikle başladık mı? Öncelikle bu uç kısmın buraya girmesini sağlıyoruz. Buraya girmeden önce de içerideki şu beyaz kısmın aşağıda olduğundan ve bu arada boşluk olduğundan emin oluyoruz. Bakın şöyle iğnenin içerideki hareketini de takip edebilirsiniz. Burada rahatça gireceği pozisyonu kendiniz ona yavaş yavaş belirleyin. Çok çizmeden ilerleyin. Ve sonra şırıngaya çekmiş olduğum suyu ya da sabunla çekip sonra suyla da durulayabilirsiniz. Kuvvetli biçimde basıyorum. Suyun yolunu da takip edin. Hatta şöyle göstereyim. Bu kadar. Bu işlemi yaklaşık bir 10 dakika böyle tekrar ederek, bunu ilerleterek bu uçtan, bu uçtan ve bu uçtan farklı şekillerde giriş yaparak siz de burayı 360 derece temizleyebilirsiniz. Burayı temizlemenin normalde herhangi bir yolu yok. İşte 4 ya da 5 defa işte bulaşık makinesine atın falan deniyor ama bunun yerine bu daha uygun ve daha ucuz bir çözüm. İnşallah herkese yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.